Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on dokuz Kasım iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Herkese yeniden iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, yani biz normal Schengen'le uğraşırken, vatandaşlarımız Schengen vizesi peşinde koşarken Avrupa Birliği kendi derdine düşünce askeri Schengen bölgesi oluşturmaya yönelik planlar yapmaya başladı. Bizi sürekli izleyenler bilir. Daha evvel de bu askeri Schengen konusunu ele almıştık. Bunların aklına ilk düştüğünde. Şimdi o işe biraz daha yaklaşmış bulunuyorlar. Avrupa Birliği Komisyonu yirmi yedi üye ülke arasında acil durumlarda askeri hareketliliğin sağlanması ve iki bin yirmi yediye kadar askeri Schengen bölgesinin oluşturulmasını hedefleyen yeni bir planı açıkladı. Neymiş plan bakalım. Askeri hareketlilik paketi olarak tanımlanan plan acil durumlarda normal ulaşım kurallarının askıya alınmasını, üye ülkeler arasında askeri birlikler ve teçhizatın sınırlardan hızlı ve büyük ölçüde geçmelerine imkan tanınmasını hedefliyor. Yeni plan A B'yi askeri Schengen bölgesi kurmaya bir adım daha yaklaştırıyor. iki bin yediye kadar A B üyeleri arasında askeri birlikler ve teçhizatın daha hızlı, güvenli ve koordineli hareketinin sağlanmasını hedefleyen planda düzenleyici engellerin kaldırılması ve ilk kez askeri hareketlilik alanında tüm üye ülkeler için Avrupa Birliği düzeyinde uyumlaştırılmış kuralların oluşturulması amaçlanıyor. Plan askeri intikaller için açık kurallar ve prosedürler ortaya koyuyor. Askeri hareketliliği hızlandırmak için üye ülkelerin normal durumlarda üç gün, acil durumlarda ise altı saat içinde hareketlilik taleplerine cevap vermesini öngören gümrük formalitelerinin de basitleştirilmesini talep ediyor. Acil bir durum çerçevesi oluşturulmasını da öngören plan, A B ve NATO bağlamında görev yapan silahlı kuvvetleri desteklemek amacıyla hızlı işlem süreçleri ve altyapı öncelikli erişim sağlanmasına imkan tanıyacak. Avrupa Askeri Hareketlilik Geliştirilmiş Müdahale Sistemi kurulmasını öneriyor. Ulaştırma altyapısının dayanıklılığının artırılması hedeflenen planda A B askeri hareketlilik koordina-, koridorlarının çift kullanımlı standartlara yükseltilmesini ve stratejik altyapının yeni dayanıklılık aracı, araç setiyle kurulması öngörülüyor. Hedefli yatırımların hem barış hem de kriz dönemlerinde siber güvenlik, enerji güvenliği ve hazırlık seviyesini güçlendirmesi hedeflenen planda yeteneklerin ortak kullanımı ve paylaşımının da önü açılıyor.
Üye ülkelerin hazırlık düzeyini, dayanışmasını ve askeri hareketlilik kapasitesini kullanabilirliğini arttırmak amacıyla bir dayanışma havuzu oluşturulması önerilen planda aynı zamanda askeri hareketlilik dijital bilgi sistemi kurulmasına da imkan tanıyor. A B Komisyonu'nun askeri hareketliliğe ilişkin yeni planının yürürlüğe girmesi için A B Konseyi ve Avrupa Parlamentosu'nun onayı gerekiyor. Mevcut durum A B üyeleri ülkeleri arasında askeri birlik ve teçhizatın sınırlardan geçişini sağlamak için izinlerin çıkması haftalar sürüyor. Evet efendim, askeri Schengen e, konusu böyle. E, ne denebilir? Hiçbir şey denmez. Normal Schengen'i eline yüzüne bulaştırmış bir e, birliğin askeri Schengen planında yani e, kime karşı, neye karşı en yakın tehdit neresi? Rusya. Değil mi? Ha, Rus askeri çiğneyip gelirse Stalin'in yaptığı gibi sen altı günde cevap ver bilmem ne yap falan filan. Bunlar hikaye. Ayağı yere basan e, bir şey değil yani. Durum değil yani. Sen NATO'nun ikinci büyük ordusu e, Türk ordusu. Sen vatandaşına normal vize vermiyorsun. Nasıl olacak o zaman savaş zamanı vesaire. Şimdi efendim tabii yani dünya Karacaoğlan'ın dört beş yüz önce söylediği gibi e, bozuktur, dünyanın düzeni bozuk. Bozuk gelmiş, bozuk gidiyor. Şimdi e, tabii çağımızın yani Avrupa'nın bir Hitler'i eksik. Orada Trump var, burada Putin var. Yani bunlar e, şey değil. Şimdi baktığımızda bir Avrupa'nın Hitler'i eksik. Ha, Avrupa'da ne zaman bir Hitler çıkar onu bilemem. Ama e, öbür tarafta neoliberalizmin ne çıkarttığı meydanda. Yani şimdi zaman zaman size buradaki bu FETÖ e, okullarında e, bir öğretmenin dokuz yaşındaki kız öğrencisine cinsel tacizde bulunduğunu ve üç buçuk yıl hapis cezası aldığını anlatmıştık. Ve bu öğretmeni de e, örnek öğretmen olarak seçmişlerdi. E, tabii e, örgütün, FETÖ örgütünün, yani o tabandaki saf vatandaşları tenzih ederim. Ben yok e, okuluydu, bankasıydı, şu bu falan. Onların dünyadan haberi yok.
Hatta bir işte o Profesör Ahmet Keleş böyle yedi katlı piramidini anlatan bir kitap yazmıştı. Yani o piramidin üçüncü katına kadar olan insanları devre dışı bıraktığımız zaman örgütün tepesi, finansal kesimi, yöneticileri falan vesaire, onlar da onlar şeytanın pabucunu ters giydirir. Her türlü ahlaksızlık, her türlü her şey mübah yani. on beş Temmuz kanlı ve başarısız bu eblehler darbesi, darbe girişimi olduğunda olduğunda e, FETÖ'yü kurtarmak için FETÖ örgütü, yani Türk mahkemeleri FETÖ diyor. Bu bir e, şey değil. E, o elebaşı Abdullah şey Fethullah Gülen'i kurtarmak için kimden yardım istemişler? İşte şu anda Trump'ın e, başının belada olduğu o Epstein e, örgütünden yardım istemişler. FETÖ örgütü. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in avukatı Red Weingarten'ın on beş Temmuz darbe girişiminden önce birkaç gün sonra çocuk istismarı ve fuhuş ağı lideri Jeffrey Epstein'a e-posta göndererek Gülen için yardım istediği ortaya çıktı. FETÖ elebaşının avukatı Weingarten on beş Temmuz darbe girişiminden birkaç gün sonra beş Ağustos iki bin on altıda çocuk istismarı ve fuhuş ağı lideri Jeffrey Epstein'a e-posta göndererek Türkiye'den gelebilecek olası iade taleplerine karşı Gülen'i koruyun talebinde bulunduğu ortaya çıktı. Epstein'a nüfuzunu kullan. Söz konusu e-postada FETÖ elebaşının avukatı örgüt liderinin hayatından endişe duyduklarını belirterek A B D makamlarının harekete geçirilmesi için Epstein'ın Amerika, Amerikan siyasetindeki nüfusunu kullanması gerektiğini ifade ed- ediyor. Epstein'a önlem derecesi yüksek notuyla atılan e-postaya Weingarten'ın FETÖ'nün A B D'deki yöneticilerinden Yüksel Alp Aslandoğan'ı da eklediği e, görülüyor. Yani maili e, şeye gönderiyor, Epstein'e gönderiyor ama bu e, Yüksel Alp Aslandoğan'ı da e, eklemiş. Bu durum FETÖ'nün darbe girişimi sonrası panikle A B D'de lobi faaliyetlerinin hızlandıracağını ve Epstein'in çevresini devreye soktuğunu gözler önüne serdi. E-postanın orijinal göndericisi Will Bohlen olarak görülürken yönlendirilen içerik ise Wall Street Journal'ın Lawyers for Imam Wanted by Turkish Authorities for Fear for Their Clients' Life başlıklı haberiydi. Weingarten e, Wall Street Journal'da yayımlanan ve FETÖ'yü aklayan söz konusu makaleyi doğrudan Jeffrey Epstein'a e-posta yoluyla gönderdi. En küçüğü on dört olmak üzere on sekiz yaş altındaki onlarca kız çocuğun cinsel istismarda bulunmak, kız çocuğuna cinsel istismarda bulunmak ve fuhuş ağı oluşturmak suçlamasıyla yargılanan Epstein, tutuklu olduğu New York Manhattan Metropolitan Merkez Hapishanesi'ndeki hücresinde on Ağustos iki bin on dokuzda ölü bulunmuştu. Açıklanan Epstein dava dosyalarından Prens, Prens Andrew, A B D Başkanı Donald Trump, eski A B D Başkanı Bill Clinton, eski İsrail Başbakanı Ehud Barak, eski A B D Başkan Yardımcısı Al Gore, aktör Kevin Spacey, Spacey, şarkıcı Michael Jackson, illüzyonist David Copperfield, avukat Alan Dershowitz ve eski New Mexico valisi Rich Hudson gibi ünlü isimler de yer almıştı. Tabii bunların arasında bir de e, Amerika'nın şu andaki Ankara'daki büyükelçisi Tom Barrack var. Burnunu öyle her şeye sokan, e, her pisliğe sokan bir e, büyükelçileri var ya, o da var. A B D Federal Soruşturma Bürosu F B I'dan Adalet Bakanlığı ile Bakanlığı ile incelenmesi sonucunda ünlü isimlerden oluşan müşteri listesinin tutulduğuna dair herhangi bir kanıta ulaşılamadığını, aralarında hükümet yetkilileri, ünlüler ve iş insanlarında bulunduğu kişilerin suçuna ortak olduğu gerekçesiyle örtbas amacıyla öngörüldü, öldürüldüğü öne sürülen Epstein'ın ise aslında hücresinde intihar ettiği sonucuna varıldığını açıklamıştı. İnanırsanız. A B D'li gazeteci e, Tucker Carlson da Epstein'ın İsrail için çalıştığını, başkent Washington'da herkesin aynı şekilde düşündüğünü ancak açıkça söyleyemediğini, söylenemediğini iddia etmişti. Tom Barrack'a gelince Epstein belgelerinden adı geçenler arasında Donald Trump, eski danışmanı Steve Bannon, A B D'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack, yatırımcı Peter Thiel, ünlü, ünlü düşünür Noam Chomsky, eski A B D Hazine Bakanı Larry Summers ve İtalya'nın eski Başbakanı Ehud, İsrail'in pardon, eski Başbakanı Ehud, Ehud Barak gibi isimler yer alıyor. A B D Temsilciler Meclisi Gözetim Komitesi reşit olmayan kız çocuklarına yönelik fuhuş ağı oluşturduğu gerekçesiyle yargılanırken hapiste ölü bulunan milyarder Jeffrey Epstein'a dair kişisel e-postalarında yer aldığı yirmi bin sayfalık belge paylaştı.
Belgelerde adı geçenler arasında A B D Başkanı Donald Trump, eski başdanışmanı, eski danışmanı Steve Bannon, A B D'nin Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack, İngiltere Kralı üçüncü Charles'ın kardeşi Andrew Mountbatten Windsor, yatırımcı Peter, Peter Thiel, ünlü düşünür Noam Chomsky, eski A B D Hazine Bakanı Larry Summers ve İsrail'in eski Başbakanı Ehud Barak gibi isimler yer alıyor. Belgeler Epstein'ın ölümünden önceki yıllarda Trump'ın hareketlerini takip ettiği, Trump hakkında e-postalar gönderip yorum yaptığı ve medya haberlerini izlediğini gösteriyor. Ayrıca Epstein'ın çeşitli politika, iş ve medya figürleriyle sık sık iletişim kurduğu, bazılarına seyahat ayarlamayı teklif ettiği ve kişisel mesleki konularda görüş alışverişinde bulunduğu belirtiliyor. E-postalar Epstein'ın iki bin on dokuzda tutuklanmasına kadar Trump'ın aktiviteleriyle yakından ilgilendiğini ortaya koyuyor. Trump yıllarca Epstein'ın arkadaşıydı. Ancak başkan iki bin dört civarında aralarının bozulduğunu ve Epstein'ın ilk tutuk, tutuklanmasından yıllar önce bağlarının koptuğunu söylüyor. Yani şimdi işte bazıları işte şey yapıyor ya, Trump'ın arkadaşıymış. Geç onu. Çavuşesku'nun da hapishane arkadaşına yaptığı en büyük iyilik iktidara gelince hapishanede onu e, doktor e, bel soğukluğu hastalığından kurtarmış Çavuşesku'yu. Çavuşesku iktidara gelir gelmez ilk işi o e, arkadaşını Tuna kanalında kazma kürerek çalıştırarak öldürmek oldu. O Tuna kanalı tabii pek çok cana mal oldu. Binlerce insanın e, hayatına mal oldu. Bu da böyle. İşte belgelerde adı geçen e, isimler. E, belgelere göre Epstein iki bin on sekizde Trump hakkında e-postalar yazıyordu. yirmi üç Ağustos iki bin on sekizde e, Donald'ın ne kadar kirli olduğunu biliyorum diye yazmıştı. Söz konusu mesaj Barack Obama döneminde Beyaz Saray avukatı olan e, Kathryn Ruemmler'le gönderilmişti. Belgeler ayrıca Epstein'ın Trump'ın iki bin on sekizde Putin'le görüşmesinden önce Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'a Trump hakkında e, içgörü verebileceğini ima eden mesajlar ilettiğini de gösteriyor. Trump ve Epstein arasındaki tartışmalı ilişki belgelerin yayımlanmasıyla yeniden gündeme geldi. Ancak Trump konuyu Jeffrey Epstein saçmalığı diye nitelendirerek soruları geçiştiriyor.
A B C Net'e göre söz konusu e-postalar, tabi bu A B C Net'e dava açmıştı biliyorsunuz. Epstein'ın iki bin on altı iki bin on dokuz arası Trump'ın uçuş planları ve seyahatleriyle ilgili pilotundan güncellemeler aldığı da görülüyor. Epstein ayrıca Trump ve diğer üst düzey figürlerle ilgili haberleri takip etmiş. Gelelim bizim burnunu her pisliğe sokan Ankara'daki ne diyelim Trump'ın kudretli arkadaşı. Trump'ın Türkiye Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi olan Tom Barrack'ın Epstein ile iki bin on altı civarında çeşitli e-posta alışverişinde bulunduğu öngörülüyor. Mart iki bin on altı tarihli bir e-posta yazışmasında Epstein, Barrack'a Trump hakkında soru soran gazetecilerin kendisini aradığını ancak yorum yapmaktan kaçındığını söylüyor. Washington Post'a göre Barrack, umarım iyisindir, görüşelim diye yanıtlıyor, cevap veriyor. Epstein ise Barrack'a çocukla fotoğraflarını gönder, beni gülümsetiyor diye yazıyor. E-postada bahsi geçen çocuğun kim olduğu ise bilinmiyor. Öte yandan Epstein'ın reşit olmayan çocuklara cinsel istismarda bulunduğu iddiaları nedeniyle bu ifade basında büyük yankı uyandırdı. Barrack gazetecilerin sorularını yanıtsız bıraktı. Ahmet Hakan sorsa ya dostuna. Peter Thiel. Yatırımcı Peter Thiel'in adı Epstein'ın Kasım iki bin on sekizde onu Karayipler'deki adasına davet ettiği e-postalarda geçiyor. B B C'ye konuşan Thiel'in temsilcileri ise iş insanının adaya hiç gitmediğini söyledi. Thiel Ağustos iki bin yirmi dörtte yayımlanan The Joe Rogan Experience Podcast'ın Epstein'ı eleştirmişti. Ben de Epstein ile birkaç kez görüştüm diyen iş insanı Epstein ile iki bin on dört yılında başka bir Silikon Vadisi yöneticisi aracılığıyla, aracılığıyla tanıştığını söyledi. Noam Chomsky. Belgelerde ünlü düşünür ve dil bilimci Noam Chomsky ise Epstein arasında iki bin on altı civarında akademik ve kişisel içerikli yazışmalar olduğunu da gösteriyor. Chomsky ile ilgili bu tür bilgiler daha önce de gündeme gelmişti. Chomsky hesapları arasında para transferi yapmasına Epstein'ın yardımcı olduğunu ve onu tanıdığını ve ara sıra görüştüğünü kabul etmişti. Stephen Bannon. Stephen K. Bannon, Trump'ın ilk başkanlığı döneminde Beyaz Saray stratejistiydi. E, belgeler Bannon ve Epstein'in iki bin on dokuzdaki tutuklamalardan aylar önce düzenli olarak mesajlaştığını ortaya koyuyor. Buna göre Bannon iki bin on dokuz baharında büyük kısmını Avrupa'da geçirdi ve Epstein sık sık Bannon'a Paris'te kendisiyle buluşması için özel bir jet göndermeyi veya uçak kiralamayı teklif etti. Bannon iki bin on dokuz baharında Epstein'ın evinde kalmış gibi görünüyor.
Epstein'in Avrupa ile ilişkiler konusunda Bannon'a sık sık sıklıkla tavsiyeler verdiği de anlaşılıyor. iki bin on sekizde bir e-postada Epstein, sizin özel organize edebileceğimiz birçok ülke lideri var. Sizin için organize edebileceğimiz birçok ülke lideri var. Avrupa bir metres değil ancak bir eş olabilir diye yazdı. Avrupa bir metres değil ancak bir eş olabilir diye yazdı. Evet, Larry Summers. Belgelerde Epstein ile eski Hazine Bakanı Larry Summers arasında da iki yıllık yazışma mevcut. Konular arasında seçim sistemi, kişisel ilişkiler ve profesyonel tavsiyeler yer alıyor. İkilinin ayrıca Summers'ın bir kadını etkile, etkileme girişimlerini tartıştığı da görülüyor. iki bin on dokuzda Epstein'ın tutuklanmasından birkaç gün öncesinde Summers'ın bir kadın hakkında tekrar tavsiye ettiği de göze çarpıyor. Summers daha önce Epstein ile ilişkisinden derin pişmanlık duyduğunu söylemişti. Ehud Barak, İsrail eski Başbakanı Ehud Barak da Epstein'e çeşitli haberler gönderdiği ve toplantılar planladığı görülüyor. Buna göre Eylül iki bin on üçte Epstein, Barak'a milyarder bankacı Ariana de Rothschild ve öpüşen Çin adamı diye anılan biriyle görüşmelerini planlamak için bir e-posta gönderdi. Belgelerdeki zaman damgalamaları Epstein'in iki bin on dokuzdaki Michael Cohen duruşması sırasında Kongre üyesi Stacey Plaskett'e mesaj atmış olabileceğini gösteriyor. Ancak Plaket'in ofisi o dönemde çok sayıda kişiden mesaj aldığını savunuyor. Katharine Ruemmler, Ruemmler. Obama döneminde Beyaz Saray avukatı olan e, Kathryn e, Ruemmler sık sık Epstein'ın mesajlarında yer alıyor. Epstein'ın e, Ruemmler'e A B D başsavcılığı için aday olup olmaması konusunda tavsiyeler verdiği anlaşılıyor. Şimdi tabii bu gök kubbenin altında gizli hiçbir şey yok. Gizli kalan da bir şey yok. Hele hele bu içinde yaşadığımız şeyde, çağda birini öldürmek de meseleyi çözmüyor. Yani adamı hapishanede öldürmüşler. Ondan sonra intihar etti falan. Ha, biz yanında mıydık? Değildik. Ama adamın intihar etmediği, öldürüldüğü iddia ediliyor. Dolayısıyla e, buna rağmen görüyorsunuz arada beş yıl geçmiş, altı yıl geçmiş yazışmalar ortaya çıkıyor. Yani bunu kimse e, şey yapamaz. Neyin ne zaman e, ortaya çıkacağını kimse bilemiyor. Yani daha evvel de o şimdi adam cezaevinde çürüttüler. Neydi onun adı?
O dönemin bizim Bükreş Büyükelçinin bile, şimdi yani bile derken e, mesajlaşmaları çıkmıştı. Yani maillere girip mailleri e, şey yapanlar, e, hackleyenler falan, falan e, o wiki, e, wiki bilmem ne belgesiydi. Dolayısıyla yani dünyada e, ve her ülke e, rakip ülkenin e, iyi yönetenlerin zaaflarının peşinde. İşte o zaaf elde etmekte, zaaf elde etmekte bizim e, Fethullahçıların eline kimse su dökemez. O ve öyle elde ettikleri belgeyle de e, hala daha pek çok insanı e, onunla e, korkutuyorlar, e, şey yapıyorlar. E, şey bir tablo. Ama şimdi öylesine ahlak zaaf, ahlaki zafiyeti bulunan, e, çocuk düşkün olduğu iddia edilen birisinin Ankara'da, e, Orta Doğu'da dolaşıp akıl vermesi, e, yok o, işte Türkiye Osmanlı modelini benimsemeli falan, o Ermenistan'daki koridor meselesi, yani her gün bir cevher e, şey yapıyor, yumurtluyor bu adam bu zafiyetlerine rağmen. Zaten yetmiş milyon dolar mı seksen milyon dolar mı kefaletle e, serbest kaldığını e, o sıralar yaptığımız programlarımızda söylemiş idik. <clears throat> Evet efendim, bu akşam Bükreş'te aktarabileceklerimiz e, bunlar. Yarın akşam saat on dokuz otuzda görüşmek üzere. Ben de herkese yeniden iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.